Evet arkadaşlar, bugün size Frank'imi ya bir reklam çıkma, iki dakika. Heh. Evet arkadaşlar, bu Frank'e kostüm tasarlıyorum. 2.0 var, 1.0 daha önce ben tamamlamıştım. Şimdi size göstermek istedim arkadaşlar. Beyzbol temalı bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Daha bitmedi. Beyzbol sopası falan var arkadaşlar. Böyle yedek model yaptım burada. Duruyor arkadaşlar böyle. Azıcık havaya kalmış öyle değil mi? Böyle arkadaşlar. Yani buradan model şöyle daha ayrıntıları gösterebilecek olursam şöyle efendim. Buradan böyle arkadaşlar ufak bir şey göstereyim. Bunları çok detaylı hareket ettirebiliyorsunuz ki bu da çok detay istiyor ve ben de bunlara üşenmiyorum değil açıkçası ama yapacağım. Bir şekilde halledeceğim. Şimdilik böyle kostümü tasarlıyorum. Belki yayınlarım, belki yayınlamam. Bilmiyorum. Bu daha detaylı şey. Evet, şöyle göstereyim. Evet, şimdi noktalar var arkadaşlar. Örnek o noktalardan birisini mesela şey yapalım. Çekiçten. Şu noktayı tuttum abi. Çekiyorum. Hazır mısınız? Şöyle. Nereden tutmuşum? Mesela bu taraftan tutmuşum arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar şöyle. Böyle falan çektirebiliyorsunuz. Böyle çekiştirebiliyorsunuz. Daha tasarlama aşaması tam bitmedi. 2.0 versiyon bu. Daha renklendirmeleri tam nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ama yapacağız bir şekilde. Bir böyle geçmeler olursa 3.0 falan yaparsam size tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.